Kilis'te Zabıta ve Tarım Müdürlüğü ekipleri ev altındaki bir garajda hijyen kurallarına aykırı şekilde nar ekşisi üretildiğini tespit etti. İşletme üç gün süreyle kapatıldı, ürünler imha edildi. Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nün açıklamasına göre işletme kayıt belgesi olmadan üretim yapan kişiye yüz kırk yedi bin üç yüz elli Türk Lirası para cezası kesildi ve faaliyet durduruldu. Denetimlerin devam edeceği belirtildi.
Kim işletiyor bu mekanı? Sen mi işletiyorsun burayı? Şu ürünlerle yapmış olduğun malzemeleri sen evindeki çocuğuna yedirir misin?
Tamam, tamam.
Tek kelime. Yedirir misin?
Yok.
Yok dediğin şeyi benim çocuğuma, Ayşe teyzenin çocuğuna niye yedirmelisin?
Halas, tamam.
Allah korkusu olan şunu yapmaz ha. Siz üç kuruş fazla para kazanabilirsiniz diye bunları yapmanıza kusura bakmayın da müsaade etmeyiz, etmeyeceğiz daha. Bir kere açık alanda senin şunu muhafaza etmen bile hata. Sinekler içinde dolaşıyor. Üvezler içinde dolaşıyor. Bakın biz en başından beri söylüyoruz. Bu tür ortamlara kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Bugüne kadar etmedik, bundan sonra da etmeyeceğiz. Hiç kimse insanların sağlığıyla oynamayacak, oynatmayacağız. Bunu herkes bilsin. İvedi bir şekilde buraya yapılması gereken ceza işlem neyse en üst seviyede ceza işlem yapıyorsunuz. Tüm ürünlerin hepsini de imha ediyorsunuz.